Ey Âdemoğulları! Biz size hem ayıp yerlerinizi örtecek giysi hem de süslenecek elbise indirdik. Ama takva elbisesi daha hayırlıdır. İşte bu, öğüt almanız için Allah'ın indirmiş olduğu ayetlerdendir. Ey Âdemoğulları! Şeytan, ana babanızı ayıp yerlerini kendilerine göstermek için giysilerini soyarak cennetten çıkardığı gibi, sakın sizi de aldatmasın. Çünkü o ve yandaşları, sizin onları göremeyeceğiniz yerden sizi görürler. Kuşkusuz biz şeytanları, inanmayanların dostları yaptık. Bu yüzden onlar ne zaman bir kötülük yapsalar, biz atalarımızı bu işi yapar bulduk ve Allah da bize bunu buyurmuş derler. De ki, Allah kötülüğü emretmez. Bilmediğiniz şeyi Allah'a karşı nasıl söylersiniz? De ki, Rabbim adaleti emretti. Her namazda bütün varlığınızla O'na yönelin ve içinizden gelerek samimi bir şekilde O'na yalvarın. İlkin sizi yarattığı gibi yine O'na döneceksiniz. O bir kısmını doğru yola ulaştıracak, diğer bir kısmının üzerine ise sapıklık gerçekleşecektir. Çünkü bunlar Allah'ı bırakıp şeytanları kendilerine koruyucu edinmişlerdir. Üstelik kendilerini doğru yolda sanmaktadırlar.